Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Dyson mı Miele mi diye karşılaştırma yapacağım. Aslında ben baktım, özelliklerini öğrendim. Şimdi sizinle paylaşacağım. Ben favorimi şimdiden seçtim ama gene de sizinle de paylaşmak istiyorum. Ona göre siz de karar verin. Normalde hani benim için çok önemli şeyden bir tanesi şunun otomatik olması. Normalde Miele'lerde hani ayarlıyorsunuz, bir daha hani ellemenize gerek yok ama Dyson'larda sürekli basılı tutmanız gerekiyor. Bu basılı tutmak benim için dezavantaj. Ben öyle istemiyorum. Artık hani tercihe bağlı tabii ki. Bir de fırça konusuna geldiğimizde fırça Miele'de değiştirmek zorunda değiliz. Yani Miele'de her türlü şunu kullanıyoruz ama Dyson'da halılarda ve normal parkelerde veya normal yerlerde değiştiriyormuşuz. Mesela şu başlık var ya, şunlar değişiyormuş. Fiyatları hemen hemen aynı, aslında aynı. Bu da 649, bu da 649. Ama Dyson'la Miele arasında bence dağlar kadar fark var. Şu an Miele'i daha çok beğendim. Bir de bunun hani otomatik şu filtre kısmı var ya, bu filtre kısmını da değiştirmiyorsunuz. Temizleme gereği duymuyorsunuz. Normalde otomatik kendisi de temizliyor. Du coup, je peux rajouter quoi d'autre? <laughs> Bu kadar galiba. Hani ekstradan oui, j'ai. Ekstradan hani ne olabilir? Gerçekten çekim gücü çok iyi. Dakikaları da aynı. Mesela pil konusunda da bu da 60 dakika. Bu da 60 dakika. C'est 60 minutes, c'est ça dedim. Yani ikisi de 60 dakika. O yüzden hani aynı fiyatken bunun özellikleri daha çok güzel. O yüzden tercihim tabii ki Miele oldu. Bu arada Miele de bilenler çok iyi bilir. Kullananlar ömürlük. Gerçekten Miele markası çok güzel. Bu kadar. Bakalım eve gittiğimde de deneyeceğim. Ona göre sizinle de tekrar paylaşacağım. Hatta şöyle bir özelliği varmış. Normalde Dyson'da elektrik öndeki lamba var ya, lamba yok ama Miele'de tekrar bu da var. Bu da çok güzel bence. Ve de hani bunu söylemediğimde satıcı diyor ki bunu söyledin mi diyor. Yok dedim, görmedim, o yüzden söylemedim, bir daha çekiyorum. Son olarak Miele'lerde şöyle bir özellik de var. Tek başına böyle durabiliyor. Ama Dyson'larda öyle bir özellik yok. Yani böyle sabit durmuyor. Bu tek başına böyle durabiliyor. Bu da ekstradan güzel bir şey. Miele'lerde şöyle 3 tane, şöyle yakından göstereyim. Normalde böyle 3'e bölünebiliyor. Ama Dyson'larda böyle bir özellik de yokmuş. Böyle. Ouais. Deux fois, ouais, c'est bon. <laughs> On est je nettoie. Arkadaşlar şimdi eve geldim. Beraber paketi açmak istiyorum. Hadi bakalım, bismillah. Açabilirsem.
Şimdi bunun içinde bayağı şeyleri varmış, parçaları varmış. Normalde ben beklemiyordum aslında ama acaba bana orada yanlış bilgi mi verdiler? Normalde tek bir başlık verdiler bana ama bakalım. Ya bunların olması iyi tabii ki ama yani tek bir başlıkla bütün her şeyi yapabiliriz dediler ya. O yüzden bakalım. Tam olarak şeylerine bakıyorum nasıl bir şey diye. Bu ne işe yarıyor acaba? Şunları şekil mi oluyor? Bu uzun olanı. Çözeceğim ben bu işi. Bu şarjı herhalde. Aynen, bu şarjı. Şimdi gelelim. O kadar çok parça parça ki bunu duvara monte etmek için. Tamam. Şimdi geldik bu kısma, işte en güzel kısmı bu. Bunun temizlemesi diğerine göre tabii ki daha iyi. Daha önce de video çekmiştim arkadaşlar. Şöyle bir makine almıştım. Ama maalesef onun çekim gücü çok çok kötü olduğu için şimdi size aradaki farkı göstereceğim. Gerçekten çekim gücü inanılmaz kötü. O yüzden mecbur kaldım yeni bir tane almak için. Bu bataryası oluyor herhalde. Aynen, bunda bayağı bir parça çıktı. Bu da tekrar bataryası. Şimdi ben bunları hepsini takacağım. Ondan sonra ikisinin arasındaki farkı size göstereceğim. Tabii ki Dyson'la bunun arasındaki farkı da göstermiştim size. Arada dağlar kadar fark vardı. Ama sadece hani gerçekten aradaki farkı size göstereyim ki neden aldığımı siz de görün diye. Çünkü diğeri hiç güzel çekmiyordu. Bana gördükten sonra hak vereceksiniz. Özellikle beyefendi sen. Şimdi böyle mi? Bu bir.
Ondan sonra bu ikinci parçası. Eğer normalde hani bunu aşağı tarafa da takabiliyoruz ama bilmiyorum, bu tarafa da takılıyor da enteresan bir şey. Şimdi bu buraya mı takılıyordu? Yok. Bu nasıl olacak? Böyle mi oluyordu? Bu da böyle. Tamam. Bataryası bu şekilde nasıl olacak? Bir saniye. İlk önce bataryayı takacağız, ondan sonra. Tamam. Burada bir şey eksik var ama. Şarjı var mı acaba? Bu da güzelce yerleştirmedim. Şimdilik böyle tamam. Ama şarjı var mı yok mu onu bilmiyorum. Arkadaşlar makineyi şarja taktım. Şarjını aldı. Şimdi deniyorum. Normalde bunda 3 tane seviye var. Bu birinci seviyem. Yani birinci seviye şunu söyleyebilirim. Diğer makinenin gücünde. Bu ikinci seviye tamamen kaldırabiliyor. Hadi bir daha deniyoruz. Bakalım bu sefer başaracak mıyım? Evet, şu an oldu. Demek ki yanlış. Az önce yanlış yere taktığım için olmuyormuş. Aslında hani o şekilde oluyordu ama bir daha. Yani yok. Yalnız bu halıları vermek için kesinlikle bu makine olmuyor. En kısa devrede vermek lazım. Çünkü bütün halıyı topluyor sürekli. Yani şöyle.
Arkadaşlar şimdi sıra bu makinede. Normalde hani size göstermek istedim, halıyı toplamadım. Göstermek istediğim şu mesela, hani diğeri ne kadar çok güçlü, hepsini toplayabiliyor. Bununla yaptığımda yani ne kadar yaparsam yapayım yani şey yapmıyor. Diğeri kadar güçlü değil, diğeri kadar kaldırmıyor. Arkadaşlar bugünlük videomuz da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.